Şimdi size bir sülale göstereceğim ve bütün sülale birbirini düzüyormuş. Şimdiye kadar izlediğiniz bütün hikayeleri unutun bak. Şimdi bu kadın, bunun kocası buna kaçmış. Bunun kızı başkasına kaçınca bunun kızının kocası da bunun anasına kaçmış. Bunlar sülale boyunca birbirini düzüp birbirine girdikten sonra barışmışlar. Şimdi daha vahim olaya geliyoruz. Galiba biraz karıştırdım bak. Bu kocası kaçtığı çocuk, kaçtığı çocuğun anası, anasının kaçtığı bunun eski damadı, damadının eski karısı yani bunun kızı. Hepsi aynı evde yaşıyorlar ve sürekli <laughs> düzüşüyorlar. Anlamadıysanız bir daha anlatıyorum. Anlayanlar da yoruma yazsın. Bu kadın bunun karısı buna kaçmış. Bunun anası bunun kızının kocasına kaçmış. Bunun kızı başkasına kaçmış. Bu kadın kocası, kaçtığı çocuk, kaçtığı çocuğun anası, anasının kaçtığı eski damadı ve kızı hepsi aynı evde yaşıyorlar. Ve şu an telefondaki bu Hatice bu çocuğun teyzesi. Bu çocuğun teyzesinin de <laughs> ayağında gözü olabilir mi diye düşünmeden edemiyorum.